Selamünaleyküm arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle yine enfes harika bir lezzet yapacağım ama bu sefer tavuklarımızı hiç ne sosladık ne bir şey yaptık. Sadece tavuklarımı yıkadım, güzelce süzdürdüm ve tuzladım. Başka hiçbir şey yapmadım. Şimdi şöyle fırınımın ızgarası var. Bakın fırınımın ızgarasından tavuklarımın tepe üstü şöyle, ama tavuklarımı çok güzel bir şekilde tuzladım. Şöyle çok güzel bir şekilde tutup ayaklarını getirecek şekilde şöyle e, şişe takacağım. Ve şişe taktıktan sonra fırında tepe üstü sallayacağız. Şöyle güzelce geçirelim. Şöyle. Bir tane de bu taraftan geçirelim ki yani hani e, köylerde e, bizim Bayburt'ta tandıra e, şeyi egiş derler, demirle böyle sallandırırdılar eti. Aynen onu düşünün. O şekilde sallandıracağız tavuklarımızı e, fırının içinde tepe üstü ve altına da sebzeleri atacağım. E, tavuğun suyu akacak, nefis bir lezzet olacak. Şimdi şunu da biraz zorlanıyorum ama geçirirken şöyle şunu geçirelim yine. İnşallah içinde kopmaz. Bir hata yaptım. Ben ayakları biraz kestim. Siz kesmeyin ayakları. Bütün kalsın. Daha e, rahat olmasını sağlayacak. Ben kemikli yerini kestim. Hiç e, baharat koymadım. Ne kekik koydum ne başka bir baharat koydum. Hiçbir şey koymadım. Bakın bu şekilde fırının içinde görüyor musunuz? Bilemiyorum. Şöyle tutayım, alan dar biraz. Bu şekilde fırına yerleştireceğim. Ve içine de tepsiyle sebzelerimi koyacağım. Enfes bir lezzet olacak.
Evet, şimdi patateslerim yıkanmış patatesti zaten, taze patates. Şöyle tuzunu ilave ediyorum. Kabuklarını soymadım ve patlıcan iki tane e, güzelce yuvarlak şekilde e, kestim. E, tuzu suda beklettim ve e, daha sonra doğradım. Bakın bu kalınlıkta böyle patlıcanlarımı da şimdi çok az da yağ ilave edeceğim içine ve e, fırına süreceğim. Fırına sürdükten sonra tavuklarımı da üzerinde sallandıracağım. Evet, güzelce karıştırdım. Şöyle e, soğanlarım var. E, küçük soğan bulursunuzsa hiç kesmenize gerek yok. Benim soğanlarım baya baya büyüktü. Onun için ortadan ikiye bölmek zorunda kaldım soğanlarımı. Sen şöyle bir dur. Soğanı, biberiniz varsa kapya biber de koyabilirsiniz. Onun közlemesi de çok güzel olur ve yakışır. Soğanların kabuklarını almadım yalnız. Şöyle sarımsaklarımı da bütün bütün içine koyuyorum. Yıkadım ama yalnız. Çok güzel bir şekilde yıkadım sarımsaklarımı, soğanlarımı, patateslerimi. Tertemiz oldular. Yani gönlüm rahat o konuda. Sen de şöyle, evet. Şimdi şöyle bir yerleştirelim. Evde birkaç parça da sivri biberim var. Tabi varsa daha fazla kullanabilirsiniz. Benim elimde bu kadar vardı. Bu kadar kullanacağım. Zorlamayacağım hiç kendimi. Markete çıkamam şu an. Evet. Domates de üzerine dilebiliriz. Ama şu an domates koymayacağım. Daha sonra koyacağım domatesini. Evet, şimdi fırına gidiyoruz. Fırınımı daha önceden ısıttım. yüz doksan beş derece fırında, e, fanlı fırında alt üst e, fırına koyacağım. Fanlı fırına koymayacağım. Alt üst fırında güzelce nar gibi şöyle kırk kırk beş dakika kadar pişireceğim. Evet arkadaşlar, fırınımızın içine tavuklarımızı bu şekilde bakın koyduk. Mükemmel olacaklar. Sonucu yine sizlerle paylaşacağım. Tavuğun suyu alttaki sebzelere akacak, enfes bir lezzet olacak. Şimdiden garanti veriyorum. Şimdi şöyle kırk beş dakika, bir saat kadar e, tavuklarımızı kızarmaya bırakıyoruz. Yüksek derecede değil yalnız, iki yüz dereceyi geçmeyin.
Evet, harika bir şekilde yemeğimiz pişiyor arkadaşlar. Ee, tavuğumuzun bir tanesi e, kemikleri çok güzel piştiği için kemiklerinden kurtuldu ve düştü. Evet, tek kelimeyle efsane bir yemek. Bunu kesinlikle deneyin. Evet, biraz daha şöyle bir on dakika daha pişmesi gerekiyor. Evet, yemeğimiz hazır. Fırında asma tavuğumuz enfes bir şekilde pişti. Görüyorsunuz, tavuğun suyuyla hiçbir su kesinlikle koymadım yemeğimin içine. Tavuğumuz da nar gibi kızardı. Hiçbir baharat soslama yapmadan gerçekten enfes oldular. Görüyorsunuz, kemiğinden gerçekten kendiliğinden koptu, ayrıldı, düştü yani. O kadar güzel pişti yemeğimiz. Evet, videomuz bu kadarlıktı. Deneyecek olan arkadaşlara şimdiden afiyet olsun. Bir başka videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Kanalıma abone olup videolarımı beğenmeyi unutmayın. Lütfen desteklerinizi bekliyorum.